Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. İnanılmaz uzun zaman oldu. Farkındayım. İnanılmaz uzun zaman oldu ve şu an karşıda gördüğünüz oyun sizin hani karşınıza getirebilecek en iyi alternatif muhtemelen değildi. Fakat söyleyecek birkaç cümlem var gençler. Beni <laughs> can kulağıyla dinleyin. Outlast 2'den bahsetmek istiyorum biraz gençler. Outlast 2'nin demosu çıktı, hepiniz biliyorsunuz. Hani hepiniz muhtemelen bir yerde izlemiş, görmüş veya oynamışsınızdır. Fakat oyunun demosunu 1 Kasım tarihine kadar mümkün kılmışlar. Dolayısıyla ne yaptıysam yani evden gelen en iyisini yaptım oyuna ulaşabilmek için. Fakat maalesef Outlast 2'nin demosuna bir türlü ulaşamadım. 1 Kasım'dan önceki tarihlerdir indirmediğim için, hani indirmiş olsaydınız demo şu an kapalı bile olsa bir şekilde dosyalar arasında bulup oyunu tekrar oynayabiliyorsunuz. Fakat ben 1 Kasım'dan önce oyunu henüz oynamadığım için maalesef şu an ulaşamıyorum. Oyunun yapımcı ekibine gençler e-mail attım. Hani oynamam gerekiyor, işte YouTube kanalım var falan filan dedim. Umarım bu hafta içerisinde bir gün bana tekrardan Outlast 2'nin dosyalarını gönderecekler demonun. En azından ben de bir an önce oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum çünkü oyunla ilgili hiçbir şey izleyemedim ki kendi başıma deneyimleyebileyim diye. Her neyse, Dishonored 2'den ufakça bahsedeyim. Dishonored 2'nin gençler PC portunda biraz sıkıntı varmış sanırım performans açısından. Dolayısıyla birkaç güncelleme bekliyorum. Onların hepsinin geleceğini söylediler. Hani işte o iyi bir sisteme, hani çok iyi değil ama yine idare eder bir sisteme sahibim. Yine bu sistemle oyunu low'da veya medium'da oynamak istemiyorum. Bir şekilde ben serilere değil de hani şöyle ufaktan indie korku oyunlarına başlayayım. Eğer tavsiyeniz varsa herhangi bir şekilde seri olur, oyun olur, lütfen yorumlar kısmında belirtin. Sizden duymayı canı gönülden bekliyorum. Hakikaten yorumları okumayı çok özledim. Her neyse, Notes of Obsession oyununa hızlıdan bir giriş yapalım. Indie bir korku oyunu, İsveç yapımı bir korku oyunu. Oyun hikayesini ben şurada bir okudum. Şimdi zamanınızı çok daha fazla almayacağım. Oyun içerisinde buradaki yazılardan birazcık bahsedeceğim sizlere. İsterseniz oyuna hızlı bir giriş yapalım. Dediğim gibi, eğer aklınızda hani oynamam gereken oyun, şu seriye başlamalısın, şu oyunu kesin denemelisin dediğiniz şeyler varsa ne olur yorumlar kısmında belirtin. Bu arada bu oyun İsveç yapımı, yalnız var ya, ambiyans falan hakikaten çok hoş gözüküyor. Biraz bir an şeye benzettim ben, Gone Home'a. Şöyle İsveç'te okuyan 17 kişilik bir öğrenci grubu var üniversitede okuyan. Bunlar tabii ki bilgisayar oyunlarıyla alakalı bir bölüm okuyorlar belli ki. Kendilerine oyun yapılmasını istemiş ve bu oyunu yapmışlar bu 17 kişi. Kendilerine hani oyunun linkini aşağıya bırakayım. Bu arada oyunu indirdiğiniz takdirde kendilerine bir şekilde bağış göndermişti oluyorsunuz. Hikayesi de şöyle, biz bir bayanız prologda yazdığına göre ve çocuğumuzu... Allah canım! Allah canını almasın, çok korktum oğlum, durun lan, durun lan. Şöyle oğlumuzu, bakın söyleyeyim. Biz şu sağdaki bayanız, oğlumuz var hokey takımında. Eşimiz de yurt dışına sanırım iş görüşmesine çıkmış. Biz de evin işlerini kendimiz koşturuyormuşuz bayan olarak. Çocuğumuzu hokeyden aldık, eve getirdik. Eşimiz de kendi iş görüşmesinden bize eve bir şey yollamış, paket yollamış. Şimdi o paketi almaya gideceğiz, emin değilim. Dışarıda da inanılmaz bir yağış var. Eğer gözlerim beni Yanıltmıyorsa hakikaten inanılmaz güzel bir yağış var dışarıda. Peki eşimiz bize bir müzik kutusu gönderiyor. Biz bu müzik kutusunu incelerken müzik kutusunun yanında uyuyakalıyoruz. Şu an az önce orada uyuyorduk. Müzik kutusu var mı yanımızda? Hayır, yok. Belki onu almaya gideceğiz, emin değilim. Etkileşime geçme tuşları hangisiydi acaba? Ayarlarda vardı aslında ama çok fazla. İnanın üşendim ve bakmadım çünkü bir an önce acaba diyorum. Eskiden tamam çok belki iyi olduğum söylenemez oyun yorumlama konusunda ama yine de bir şey yapabildiğimi düşünüyordum. Umarım o özelliğimi çok da fazla kaybetmemişimdir. Eğer kaybettiysem elimde <laughs> hakikaten <laughs> hiçbir şey kalmayacak. Bu bitkilerden bizde de var. Çok samimi söylüyorum. Bu bitkilerden bizde de var ve o kadar çok su tüketiyorlar ki olanlar bilecektir. İçerisine var ya 4-5 günde bir su koyuyoruz. İnanılmaz su tüketen bitki bunlar. Ne olduğunu bilmiyorum. Bambuya benziyor. Küçük bambu olabilir. Bu arada zoom falan yapıp bakın. Kitapların üzerinde İsveççe şeyler yazıyor. Bilmiyorum İsveç'in resmi dilinde İsveççe mi deniyor veya Norveççe falan mı deniyor emin değilim ama o tarz bir yazı. Şu an etkileşime geçirme tuşlarına sürekli basıyorum ama umarım bir şeyi... Oh! Hop bak bakın neymiş? E'ymiş. Peki. Gayet klasik. Bu arada shift'e basıyorum ama herhangi bir şeyle karakterimiz koşmuyor. Evin her tarafında bakın böyle tablolar var. Ben tabloları çok severim. Yalnız şu tablodan sanırım oyunun bütün duvarlarını da gördüm. Açabiliyor muyuz? Hayır. Açabiliyor muyuz? Hayır. Yalnız gayet hoş bir ev ha. Hakikaten. Belli ki çok varlıklı bir aileyiz. Tabii eşimiz yurt dışına. Muhtemelen alışveriş listesi. Inkopalista. Bilmiyorum aranızda bu dili okuyabilen var mı ama eğer varsa aşağıya belirtirse sevinirim. Isberg salat. Muhtemelen salata. Isklas. Okuyamıyorum maalesef. Keşke bu dilden azıcık şeyler de bilseydik. Bir üst kata doğru çıkalım. Bilmiyorum eşimiz oyunun başında bu kapı kapandı ha, haberiniz olsun. Aa bakın. Bakın. Yanılmıyorsam evin bir yerinde bizim çocuğumuz da olmalı çünkü çocuğumuzu hokey... Aa bakın halıya geçince adımlardan çıkan ses değişiyor. Fark ettiniz değil mi? Çok güzel bir dokunuş olmuş. Hakikaten yalnız ev muazzam güzel hakikaten. Büyük evde yaşamanın tehlikeli olduğunu bilecek kadar çok fazla korku filmi izledim ama ne biliyor musunuz? Bu evin ambiyansı benim çok hoşuma gitti. Bu dar koridor hariç. Şöyle genişten girelim. Aa, <gasps> çocuğumuzun odası. Oğlum çok güzel. <laughs> Vallahi çok güzel. Eve yemin ediyorum bittim. Abi muazzam bir ev ya. Allah canınızı alma. Oğlum yapmayın. Ne olur yapmayın. Belki de Korku gerilim tarzında oyunlara başlamakla hani YouTube'a tekrardan doğru bir karar vermemiş olabilirim ama <laughs> bu adrenalini hakikaten seviyorum. Güzel bir kiler. Ah, eğilme varmış bu arada oyunda. Yalnız gayet mantıksız. Bunların gözlerinde düğme mi var? Oo, geçenlerde şey okudum. Şu camı kapatabiliyor muyuz? Pencereyi daha doğrusu. Hadi. Ah, ciddi misin? Düğme korkusu varmış gençler. Düğme fobisi daha doğrusu. Geçenlerde bir yerde okudum. Nerede okudum bilmiyorum. Bazı insanlar hakikaten düğmeye karşı fobisi varmış. Özellikle büyük düğmelere değil de çok da güzel bir halı var yerde. Büyük düğmelere değil de küçük ve orta boy düğmelere fobisi olan bazı insanlar varmış. Çok farklı fobiler var cidden. Bir ara merak ettim ve hakikaten okudum. Peki. Bakın bir müzik sesi geliyor ve çocuğumuz burada yok ve işte bu. Tam da bahsettiğim şey. Oo, bayanın eli mor. Eşimizin bize gönderdiği hediye bu mu? Vay canına. <gasps> Allah. Duvarda bir şey çıktı. Bayan bunu... Bakın duvarda bir şey çıktı. Toggle the right mouse button. Müzik kutusu açmak için sağ tuşa basın diyor. Sol tuşa basarak müzik kutusunu aktive edin. Şunu bir kuralım gençler. Ne olur ne olmaz. Çünkü korkuyorum hakikaten. Abi bu Five Nights at Freddy's gibi bir şey değil, değil mi? E'ye basarak sembollerle etkileşime geç. <gasps> Bakın anladım. Müzik çaldıkça semboller oluşuyor. Peki. Allah. Bir dakika. Aman Allah'ım. Kapı gitti. Hayır hayır, yanlış yaptım. Çıkar. Kur oğlum. Kur. Kur. Kur kızım. Ah, aman Allah'ım. Lütfen yapmayın. Bir dakika. Mantığını henüz çözemedim. Lütfen durun. Lütfen dur. Değişiklik var mı? Evet, bakın şuradaki koalayla kaplan desenli lamba yanıyor. Okey. Şuna basacağım biliyorum. Sakin. No. <laughs> Bir dakika. Kapıyı aç. Şu işareti bulmam. Döndür. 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 Sakin. Şey sanıyorum bakın ben müzik çalmadığı sırada acaba bizi mi kovalıyorlar? Bir tane daha var mı şurada? Hayır yok. Nerede? Diğeri nerede? Hayır çok parlak. Oh! Şurada gördüm. Hadi oğlum evet. Bir şey oldu. Ne oldu? Okey. Karıncalar güzel. Ben geçiyorum. Bay bay. İşte bu. Hemen kuralım. Oo, çok gergin hissediyorum. Şöyle herhalde bu kiler bakın bizim güvenli odamız. Ah! What?
Abi ciddi misiniz? Oyo! Saklan, saklan, kapat, kapat. Kapat, müzik kutusunu kapat. Hii, kapattığım zaman hala çalıyor. Allah! Abi lütfen. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Uz. Eyvah. Evet, çıkar. Hangisini çık? Aman Allah'ım. Çıkarmalı mıyım, sokmalı mıyım cebime? <laughs> Eyvahlar olsun. <laughs> Bir dakika. Çıkartacağım. Hey. Hey. Ha bakın maymun. Ne yapayım? Çevireyim mi? Çeviriyorum. Anlamadım. Hayır, şu müzik kutusunun mantığını inanın anlamadım. Kurduğum takdirde beni koruyor mu? Allah canını almasın. Bu filden korkmaya başladım gençler. Bu filden... Bakın bu sefer 3 tane yuvarlak var. Hey. Sakin. Aha! CTRL ile eğilmeyi bana oyun şimdi söylüyor. Demek ki her şeyin zamanı vardı. Biz biraz daha erken davrandık. Şunu cebimize biraz sokalım. Ve gençler yağmur durmuş bu arada. Peki. Bu fille etkileşime maalesef geçemiyoruz ve şurada bir şey yazı yazıyor. Inga Yukso. Maalesef bir anlam ifade etmiyor benim için. Ha bakın, İsveç bayrağını kenara bir yere koymuşlar. 17 kişilik üniversiteli bir ekip yapmış gençler bu oyunu ve ne üniversitesiydi ya? Skovde Üniversitesi olabilir, bilmiyorum. Oyunun açıklama kısmında yazıyordu ama hafızam inanılmaz zayıf öyle konularda. Şunu tekrar kuralım. Kısa bir oynanışa sahip oyun bildiğim kadarıyla. Bu oyunda zıplama var mıydı? Hayır, zıplama yok. Kısa bir oynanışa sahip. Onu söyleyebilirim fakat ne kadar kısa onu tabii ki zaman gösterecek. Filin hortumunda böyle bir dikiş var mıydı açıkçası? Çok merak ediyorum. İkinciyi de bulduk. Hoppa! Hop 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 hop! Ne oldu? Lekla daha. Oğlum ne demek bunlar ya? Çok zor işte. Keşke hani biraz daha evrensel düşünüp de İngilizce yapsaydınız böyle etraftaki yazıları. Bakın bir tane daha var fakat nerede olduğunu bilmiyorum. Orada maymun. Aha işte bu. Hop ben gidiyorum. İşte bu. Ah. Kapan. Bakın kapattığımız zaman ses biraz daha derinden geliyor. Fark ettiniz değil mi? Elimizde olduğundan daha en azından. <gasps> 3 maymun fark ettim. Bakın diğerinin bir tarafı niye çok sessiz? Kendi sesimi duyuyorum. Hıy. Kendi sesimi duymayı böyle çıplak olarak var ya hiç sevmiyorum. En azından ortamda azıcık da olsa bir ses olmalı. Bakın bu maymun Gözlerini <laughs> kapatmış. Şunu kapatabiliyor muyum? Hayır. Diğerinin ağzı açıktı. Kulakları mı kapalıydı acaba ya? Dikkat edemedim ki. Vallahi edemedim. Abi bizim çocuğumuz falan nerede? Ve bu oda niye bu kadar boş? Bence kapıdan çıkabilirim. Hayır, yanıldım. O zaman müzik kutumuzu çıkartalım. Gözlerini tutuyor. Ne demek acaba ya? Evet. Hadi. Bir şeyi kaçırıyor olmam lazım gençler. Bir şeyi muhtemelen... Acaba kutuyu geri mi koyacağız? Güzel. Müzik bitti. Bazı yerlere girip E'ye falan filan basıyorum ama bir şeyi kaçırıyorum. Bir şeyi muhtemelen kaçırıyorum ben şu an. Geriye girsem ne olur? Aa bakın. Biz ve annemiz muhtemelen bizim çizdiğimiz resimlerden bir tanesi. Saklanabiliyoruz. Aa, aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Çok ciddiyim. Oo, ilk defa bu kadar zorlanıyorum böyle basit bir oyunda. Maymuncuk merhaba. Hayır. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ufak bir kesme yapmam gerekiyor sanırım. Bir de son kez şeyi kontrol edelim. Bakın çekmeceleri falan açamıyoruz. Eyvah! Abi gitmeyeceğim. Oraya gitmem. En azından şu an gitmem. Asla. Hayır. Dışarıda birisi var. Biliyorum. Hayır. <laughs> Sakin. Müziği kapatmam. Gideyim mi? Koş. Bayan koş. Oda boş. Oda boş. Yürü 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 yürü. Yürü kız yürü. Oh be, kurtulduk. Mu? Etrafa bak. Bir dakika. Sakin. Sakin ol tatlım. Oh bayan çok sakin ol ne olur. Eyvah. Allah! Aman Allah'ım, niye öldük? Bir dakika. Oh çok... Guess who şey değil miydi? Bir bakalım kim? Aman Allah'ım, yukarı bak. Yukarı bak. Direkt yukarı baktım. Az önce orada öldüm çünkü. Ve müzik kutusu bu sefer elimizde. En baştan kurmalı mıyım? Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Oğlum bir dakika. Çok güzel bir dokunuş olmuş eğer tahmin ettiğim şeyse ve tahmin ettiğim Allah! Gençler yemin ederim hareket etti. Allah canımı alsın ki hareket etti. Kaydı bir daha izleyeceğim. Oğlum bunun da kafası hareket etti. Ben bunları şey sandım. Ulan kafası bir daha hareket etti.
Bir daha mı hareket edecek? Bir dakika, ben bunu Allah canımı alsın ki şey sandım. Eşimizle bizim küçük heykellerimiz sandım. Kitaplık sandım hatta. Anlatabildim mi? Hani kitaplıkları böyle arasına koyarsınız ki kitaplıklar düşmesin diye. Oğlum senin kafan hareket, bir daha hareket edecek mi? Bu tarafa bakacak mısın? He? He? Müzik istiyor musun azıcık? He? Seni iblis. Peki. <laughs> Çok enteresan. Peki. Bir kere daha şöyle bakmak istiyorum. Kafalar hareket edecek mi? Oğlum. Yavrum. Azıcık müzik. Peki. Bu <laughs> ailede bir tek herhalde müziği biz seviyoruz anladığım kadarıyla. Bu kaydı bir daha izleyeceğim ve... Aha, şuna bakın. Matruş. Hey, hey. Bunlar matruşkaydı değil mi? İçinden bir ton çıkıyordu değil mi? Aynen onlardan da. Bu aile var ya, çok sakat bir aile, haberiniz olsun. Dediğim gibi böyle evlerde yaşanmaz abi. Böyle evlerde çok ciddiyim yaşanmaz. Hani olur da odanızda böyle Allah korusun bir şey gördünüz. Şunu bir kuralım da. Ailenizin bir daha yanına gitmek var ya, ölüm. Hani alt kattasınız diyelim, üst kata gitmek ölüm. Abi çok zor böyle evlerde hakikaten yaşaması. Aha. Bakın. Bir gitti. Ve iki. Çok iyi. İyi oynuyorum ya. Aha bakın. Şeye benzettim. Half-Life'ın lambda işareti var ya, bu seferki ona benziyor. Aa hayır. He, ulan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha var. Yani toplam 7, ikisini yaptık, 5 tane kaldı. Hey. Bakın. Işıklar yanıp söndü. Umarım korktuğum şey başıma gelmez. Umarım bu 5 taneyi ben yapana kadar birisi beni evde kovalamaz. Çünkü en çok korktuğum şeylerden bir tanesi o olur. Hani kovalanıyorken bir şey yapamam. İnanın bana bir şey yapamam. Ve işin kötü yanı evin her odasına girmemiz gerekiyor ki o işaretleri bulabilelim. Ya böyle müziğin değişmesi var ya, çok tehlikeli ha, biliyor musunuz? Bu arada müzik gitmiş. Hiç söylemiyorsunuz. Acaba müzik kutusunu çokça kurdukça birilerinin canını falan mı sıkıyoruz, yoksa öyle hakikaten bir şey yok mu? Umarım yoktur. Çünkü ben bir müzik kutusunu bolca kullanacağım. Döndür. Oğlum 5 tane falan nerede bulacağız bu evde? Geçen sefer şurada ölmüş. Aha bir tanesi orada gördüm. Hop. Birisi de burada, gayet güzel. Kapat. Aman Allah'ım, bakmıyorum. Gençler bakmıyorum. Gençler bakmıyorum. Gençler bakmıyorum. Bakmıyorum. Bir şey yürüyor. Oğlum sol tarafımda bir şey var. Allah canım alsın çok. Eyvah. Hey. Azıcık bakayım mı? Hayır. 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 No thank you. Do you want to dance with me? <gasps> Kolunu bacağını gördüm oğlum. Bana bunu yapma. Kayboldu. <laughs> Çok fena. Yalnız tam tahmin ettiğim şey başıma geldi. Biz o işaretleri bulana kadar şey olacak. Bizi bu evde kovalayacak. Oo, ciddi misin? Abo. Ne yapalım? Saralım mı bir kere daha? İyi hadi bir kere daha saralım. Döndürelim yani. Çok <laughs> saralım ne demek lan? Döndürelim. Çok affedersiniz. You shouldn't have done that Harriet. Bunu yapmamalıydın Harriet diyor. Neyi yapmamalıydım tatlım, ben neyi yapıp ne yapmadığımı bilmiyorum ki bebeğim. Allahu Ekber. Döndür. Oğlum çocuğumuz nerede bizim? Döndür, burada bir şey var hemen. Çal çal çal. Bakın hokey sopası. Aynen. Bu şey. Buz hokeyi var ya o işte ya. Kapat şunu ya. Cebimizde çalarken de şeyleri görebilir miyiz acaba? Hadi döndür. Bunu yapmamalıydın Harriet diyor. Allah Allah. Kapat. Kapat. Kapat geliyor. Bir yerden geliyor, kapat. Abi. Demek ki şöyle her defasında evde rastgele dolaşmıyor bu yaratık. Belli başlı şeyleri yaptıktan sonra hani şöyle bir sistem vardır ya. Siz bir şey yapmadıkça o olmaz. Yani ne deniyordu buna oyun dilinde? Aklıma gelince söyleyeceğim. Yazılı ardışıklık. Heh. Hani siz belirli bir yol kat ettikten sonra sanırım canavar daha agresif hale gelecek. Çünkü öbür türlü hakikaten oyun çok zor olurdu. Kaç tane kaldı? Kaç tane kaldı? Oğlum çok zor. Bu odadakini bulmuştum. Bak bu odada hiç bulmadım mesela. Aha. Allah! Aman Allah'ım. Ne tarafta? Ne tarafta? Ne tarafta? Ne tarafta? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Solda. Gençler beli yok. Gençler beli yok. Gençler beli yok. Allah'ım ne olursa yapma. Euzübillah. Kaçayım mı? Koşayım mı? Koşmam mı lazım? Koş. Ablacığım ne olur koş. Koşmuyorsun ki. Koştum. Aç aç kapıyı aç. Allah! Bir tane daha var orada. Aman Allah'ım koşmuyorlar. Neden? Döndür. Ablacığım döndür. Döndür döndür döndür. Yukarı gidelim. Yukarı gidelim. Böyle olmayacak. Aa kayboldu. Oh be. Hayır kaybolmadı. Yukarıda mı aşağıda mı? Bir yerde var. Oğlum iyi ki koşmuyorlar ha. Çünkü beli yok. Koşamaz ki. Neredesin?
Neredesin ya? Sakin. Gayet sakin. Oğlum nereden bulacağım ben diğerini ya? Şu yatak odasında bir tane vardı abi. Kaçırdım ben onu. İnanın bana ben onu kaçırdım ya. Yatak odasındakini ben kaçırdım abi. Vallahi kaçırdım. Şurada bir yerde var mı? Oğlum çok fena. Acaba sadece müzik kutusunu açınca mı görünür hale geliyorlar gençler? Ben onu merak ediyorum. Lanet kapı ne olur açıl. Kaç tane kaldı? 2 tane kaldı. <laughs> Bu odadakini bulmuş muydum? Evet, sanırım bu odadakini buldum. Çal. İşte bu. Bu odadan çıkmam lazım. Bu odadan acilen çıkmam lazım sanırım. Bir tane kaldı lan. Hadi. Şimdi ölürsem var ya inanılmaz üzülürüm. Kahrolurum hem de. Öyle böyle değil. İnanın bana kahrolurum şu an ölürsem eğer. Nerede olabilir? İşte buldum. Heykellerin orada. Son anda. Yeterli. Koş. Bıçağı alacağım, bıçağı alacağım, bıçağı alacağım. Aldım. Allah kitabımı alsın, aldım. İşte bu be. Savaşacağız abi. Bu sefer savaşıyoruz. Ne olur kendimizi öldürmeyelim. Sakın arkamda. Eyvah! Sakın vur. Bıçakla. Oha. What? Bak kan çocuğun suratına da sıçradı aynı zamanda şeydeki Aa, bitti oyun. <laughs> Zaten çok kısaymış. Yalnız sonunda fark ettiniz değil mi? Öldürdüğümüz bu belsiz arkadaşın kanı çocuğun suratına doğru sıçradı. Muhtemelen orada bir bağlantı olabilir diye düşünüyorum. İlginç bir oyun şimdi. Oyunun adı Notes of Obsession olunca, hani takıntı notları olunca ne bileyim, kadın biraz takıntılıysa eğer bir şekilde o yaratık olarak gördüğümüz şey bizim çocuğumuz da olabilirdi. Hani babamızın, daha doğrusu eşimizin bize gönderdiği hediye bizim kafamızı bulandırıp bir şekilde gençler müzik kutusu aracılığıyla çocuğumuzu öldürmüş de olabiliriz. Bilmiyorum oyunu her nasıl şekilde yorumlarsanız ama Notes of Obsession'da böyle bir oyunda oyunu yine oyunun linkini aşağı bırakırım eğer kendiniz deneyimlemek istiyorsanız.
Linki aşağıda olacaktır. Bu arada dediğim gibi oyunun, videonun daha doğrusu başında hani tavsiyeleriniz hakikaten çok açığım çünkü yeniden başlıyor gibi hissediyorum kendimi ve sudan çıkmış balık gibiyim açıkçası. Hani ne oynayacağım, ne yapacağım, ne yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama Dishonored Outlast'taki hani duruşumu size söyledim. Dishonored'ın biraz daha stabil hale gelmesini istiyorum. Outlast 2 içerisinde yapımcılardan hala mail beklediğimi sizlere söyledim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hakikaten tekrardan hani izlemeleriniz, beğenileriniz benim için çok çok değerli. Bir sonraki serilerde görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.